Herkese merhaba, ben Yiğit. Biliyorum uzun zamandır içerik üretemiyorum. Yani bayağı bir zaman oldu. Ve bayağı bir değişiklik. Yani aslında birazcık sohbet şeyi. Bu kodu şöyle diyeyim. Bu kodun amacı aslında uzaktan bilgisayar kapatmak. Uzaktan bir log. Bunun kurulu cihaz bu server oluyor ve bu I P'ye bağlanan cihaz otomatikman kapanıyor. Böyle değil. O bağlı, o server cihazı kapatmak için bir kod. Şimdi eee, biliyorsunuz deprem oldu. Malatya'dayım ben. Eskişehir'e taşındık. Yani şu an o zaman kullandığım bilgisayarda değilim. O zamanki bilgisayar duruyor hala ama yeni bir bilgisayara geçtim. Burada çalışıp bir tane Acer Nitro beş aldım. otuz iki gigabayt RAM ve bir buçuk T B depolama alanı yükselttim. on altı elli ekran kartı dört gigabaytlık on bir bin dört yüz H işlemcili. Artık yeni yayın ve yayınlara devam ediyordum aslında. Böyle arada yayın açıyordum. Oyun yayınları. Can sıkıntısından aşağıda linki bulabilirsiniz yayın, e, Twitch linkini. Bayağı da bir şeylik üretmiyorum. O yüzden direkt böyle şey yaptım. Kodu zaten daha öncesinde hazırlamıştım bunu. Daha öncesinde yapmıştım. Şimdi burada bize gereken from Flask in e, Flask paketine ihtiyacımız var aslında. Buradaki mantık şu: Flask bir server'dır. Python için kullanılabilecek bir server altyapısıdır. Bu server altyapısını şunun için gösteriyorum size. Şöyle göstereyim. Bunu kurmak için şöyle bir komut girebilirsiniz. Zaten aşağıda size kodu vereceğim. Hiç merak etmeyin. Bakın, Python paketlerini pip install ve paket ismiyle şey yapabilirsiniz. Bu şekilde indirebilirsiniz. Ben inmişse size burada bu şekilde yazar. Ben de güncelleme gelmiş hatta. Onları da indiririz. Bir de burada bir kütüphaneye ihtiyacımız olacak. Size zaten kodu verdim. Bu bu arada çok tehlikeli bir virüstür aslında aynı zamanda. Buradaki shutdown ben burada kapatmaya ayarlamışım. Siz mesela bunun yerine bir tane YouTube videosu mesela açtırabilirsiniz. Ya da istediğiniz bir şeyi. Tabii bunu şöyle diyeyim. Bunu zaten siz kendiniz kurmanız gerekiyor karşı taraftaki cihaza. Bunu e, kurmanız lazım. Yoksa kurulmaz kendi kendine. Bir de diğer paketi indirelim. Bir de bunları kurabilmek için şöyle diyeyim size gereken o, gerekli olan şeyler var. E, bu bakın inmiş zaten. Oradan bir hata verdi. İşte devam edelim. Burada Flask kütüphanesi bu arada anlatırım size isterseniz. Python'da kurulurken hatırlarsanız şey vardı.
Alt tarafta ilk kurulumda add text diye bir tiksiz bir kısım vardı. İlk videoda göstermiştim onu. Gidip bakabilirsiniz. Ee, ona tıklayıp onun tikini açın. Kurulum bittikten sonra disable limit diye bir kısım çıkacak. Onu da mutlaka e, tıklayıp Python'la yeni başlarsanız mutlaka bunları indirirken yapın. Buradaki sistem e, bizim application'ımıza Flask olduğunu ve name'ini belirtmiş. Burada gördüğünüz gibi get ve post paketlerini metot olarak göstermiş. Def paketimiz için index çağırmış. Bunu isterseniz bir e, H T M L dosyasını ayarlayıp direkt onu da şey yapabilirsiniz. Bu ne olacak biliyor musunuz? Ben bunu test ettim. Siteye girdi ya. Siteden zaten siteyi kullanıcıya gösterdiği anda zaten iki bin paketini gösteriyor zaten bana. iki bin paketini gösterdiği için de bu programın mantığı artıyor. iki bin paketinde gelen bir request isteği şuradaki if bloğunu, bak get zaten get bloğu şey yapmış. Get olarak gelen bir isteği istekte şunu yap. Burada direkt sisteme müdahale edip shell'den bunu C M D'den halletmiş. Buradan e, sisteme bir iki girdiği zaman user impact'ten, yani buradaki burayı buradaki gelen isteğe uyarlayıp konsola girdi metodunun gelmesini istemişim. Ee, burada post metodunu kullanmışız if'ten. Sonra burada da bir tane şeye web sitemizin e, index sayfasına yönlendirmiş ama ihtiyacımız yok. Zaten bunu e, karşı cihazda kullanan o indekse uğraşmak istemezsiniz. Direkt bunu exe'ye çevirdim zaten size ver, vermek için. Bu kod da vereceğim. Buradaki kısım ise cihazın kendi I P'sini almasını ve sekiz bin portunu şey yapmasını ayarlamışım. Buradaki mantık aslında şu: sekiz bin portunu açıyor kendisi. Bunu yapmak için bu arada lokal ağda olmanız gerekiyor. Bir, yani nasıl diyeyim, ev interneti olabilir ya da herhangi bir şey olabilir. Bu arada bunu kötü amaçlı olarak düşünmeyin. Bunu isterseniz iyi, iyi bir şey için de kullanabilirsiniz. Mesela evde on tane bilgisayarınız var. Bayağı bir abartı. Hepsine bunu kurmuşsunuz. Hepsi zaten kendisi buradaki değişken sayesinde kendi I P'sini alacak. Bu da diyelim ki bir numaralı bilgisayarı kapatmak istiyorsunuz. Bir, bir numaralı bilgisayarın I P'si yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta otuz beştir mesela. Onu girdiniz, bu kapandı. Diğerine geçtiniz, o diğer kapandı. Çalıştıracağım ama e, siteye girmeyeceğim tabii. Bakın çalışması da bu şekilde. Gördüğünüz default ilk şeyi bu, ikinci şeyi bu. Ama tıklamayacağım. Bilgisayarın kapanmasını istemiyorum. Kaydın gitmesini istemiyorum. O yüzden C T R L C ile C T R L C ile durduruyorum sistemi. Sanal makinemi deneyeceğiz bunu. Göstereyim size. Başka anlatacağım bir şey yok. Olabildiğince hızlıca anlattım bunu. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.